Ay, çok güçlü bir sesi varmış.
Ne?
Çok güçlü bir sesi varmış motorun. Evet. Nereye gidiyor motorcu? O motorcu nereye gidiyor? Ay korktum vallahi, hiç sevmedim onun sesini. Burada bir tane zebra var. Burada bir tane aslan var. Ama o bizi hep deviriyor. Kepçe. Kepçe beni içine alır mısın kepçe?
Hayır, almayacağım.
Beni içine alıp taşır mısın kepçe?
Oo, bak hepsini yaptı. Bak, bak.
Kepçe yattı. Devrildi. Nereye devrildi?
Bak.
O, ke- o kepçe nereye devrildi?
Oo, bak.
Yola devrildi. Ne olacak şimdi? Çekici çağır. Çekici çağırmak gerekiyor. Bunu kim kaldıracak?
Ben de,
Çekiciyi ara. Telefon aç, telefon.
ben de kaldırdım.
Aa, sen kaldırdın. Ne kadar güçlüsün. Ah, yine devrildi.
Evet bana.
Ne yapacağız şimdi? Bozulmuş o, bozulmuş. Çekici çağırın. Aa, yine devrildi, yine kalktı ayağa. Çalışıyor mu kepçe?
Bak, yine de
Bak yine devrildi. Sen en iyisi bunu kullanamayacaksın. Çekici çağır. Hadi telefonunu al. Alo de, çekici ara. Bir saniye telefonunu bulayım ben.
oyuncak mı?
Hayır, gerçek senin telefonun. Gerçekten bir çekici araman gerekiyor. Ah. Hemen veriyorum. Al telefonunu. Bir çekici ara hadi. Bu, bu kepçe bozulmuş, ben arayayım sana vereyim.
Evet.
Evet arıyorum. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Tıt tıt. Evet, bir tane numara aradım. Hadi bakalım ara.
Gerçekten. Açtım.
Gerçekten aradım. Ah, kepçe, kepçem yolda kaldı diyeceksin.
Yüz beş değişti.
Merhaba çekici.
Benim sabaha bak.
Starbucks'ta kalmış kepçe. Evet, buraya gelir misiniz? Ankara'da.
Evet.
Arden Ankara'da. Tamam, bip. Hoşça kalın, bekliyorum. Söyledim mi hoşça kalın bekliyorum diye?
Nasıl bekliyorum.
Tamam, kepçe gelecek. Telefonu da kapatalım.
Nerede?
Hadi kepçe gel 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 gel. Kepçe gel gel gel.
Bak.
Çekici gel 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 gel.
Nerede?
Kepçeye gel.
Nerede?
Aa, motosiklet geldi. Arden, kepçeye çekici gelmedi.
Ne yapacağız şimdi? Bu çek, çekici bunu götürmesi gerekiyor.
Bunu
Gitmiyor, bozuldu bu.
bak gidiyor.
Motosiklet onu götürebilir mi?
Bak gidiyor.
Aa, geri çalıştı. Aa, bu hayvanlara mı vurdu yola? Düşmüş bunlar. Aa, bayılmış hayvanlar. Hayvanlara mı çarptı bu? Arden ne yapacağız? Ambulans ara. Ambulans ara bu sefer de. Veteriner, veteriner gelsin. Ay o da düştü ya. Bir saniye alamazsın öyle. Arden, Ar evet düşe.
Ben duvarı yapacağım.
Şimdi aldık, evet.
Yapayım mı?
Bir daha yere düşürürsen ben almayacağım. Onu kimse kurtaramayacak.
Ay sen tut ama.
Hayır, tutmayacağım.
Tut.
Tutmayacağım. Bu hayvanları kim vurdu? Hoppa. Evet, kurtarıcı bir motosiklet geldi.
Ah ah. Ayağım.
Arden, bu hayvanlara ne olacak?
Ayağım.
Veteriner çağırman gerekiyor.
Ayağım bir çıkartayım.
Tamam. Tamam. Biz bir çağıralım o zaman. Veteriner çağıralım. Çekici çağıralım. Hadi hoşça kalın. Arden kepçe.
Çaldın mı sen?
Ben çağırdım, onlar gelmek üzere. Arden şimdi kepçesini ve bütün hayvanları toplayıp bir veterine götür, veterinere götürecek.
Nerede? Nerede? Bak, Batının derdi bak.
Ay geldi veteriner. Bak ne olmuş. Bak ne olmuş.
Onu hastane, onu hastane.
Bak. Burası hastane. İyileştirir misin veteriner onları?
Biri inanmıyor.
Veteriner hayvanlara bakan doktor değil mi? Evet.
Bak.
Senin iğnen yok mu?
Gitti.
Peki bunlar nasıl iyileşecek?
Gitti vallahi.
Gitti o. En iyisi mi ben arabama koyayım bunları götürüyorum. Hadi hoşça kalın. Arden bunları iyileştirmeye götürüyor. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye kepçe.